Gününüz hayırlı, mutfağınız bereketli olsun arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak'tan herkese kucak dolusu muhabbetlerimi ve selamların en güzel olan Allah'ın selamını iletiyorum. Ve gördüğünüz gibi sizlere muhteşem çıtır simit tarifimle geldim. Misafirlerime kahvaltıya hazırladım ve aşamalarını tek tek göstereceğim. Kahvaltı hazırlıklarımı da sizlerle paylaşacağım. Evet, bu tarif gerçekten tam istediğim gibi bir simit elde ettim. Ee, Hem görünümü hem çıtırtısı, dışı çıtır, içi yumuşacık. Ee, kahvaltıda herkes çok beğenerek ve severek yedi. Ve şimdi tarife başlayabiliriz. İyi seyirler diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, önce bir bardak ılık suyumuzu, bardak ölçülerimi e, aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Ve bir bardak ılık sütümüzü ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı. Zeytinyağı hem nemini hem yumuşaklığını hem de çıtırtısını da arttırıyor. Böyle bir özelliği var. E, ve bir paket kuru maya. E, siz isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, şöyle e, bir yemek kaşığından fazla, bir buçuk kadar bir toz şekeri ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Ve şimdi iyice karıştıralım. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ee, unun ölçülerini de inşallah açıklama kısmına ekleyeceğim. Ee, oradan bakabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde karıştırarak e, biraz kıvama gelince elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi elimizle yoğuralım. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Evet. Biraz bu hamuru toparlayabilmek için azıcık zeytinyağı döküyorum. Şöyle daha rahat toparlanıyor ve hamur elimizde bırakıyor. Böyle çok rahat oluyor. Hiç unlamamıza gerek kalmıyor. Evet, şimdi elimizle de şöyle tezgahta biraz şöyle vura vura yoğurdum. Kıvamı gördünüz, gayet güzel. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Bunu atlamayalım lütfen. Gayet güzel yoğrulmuş olması gerekiyor hamurumuzun. Üzerini kapatalım. Şöyle bir saat dinlendirelim. Mayalanmasını sağlayalım. Bu arada ben de diğer kahvaltı hazırlıklarıma geçtim. Şöyle uzunlamasına bir patates soyacağıyla salataları soydum. Arasına da ben kuark diyorum. Burada e, Almanya'da satılıyor. Ama siz süzme peynir de kullanabilirsiniz. Şöyle sardım ve arasına da renkli biberlerle süs yapmaya çalıştım. Görsellik, hani kahvaltıda güzel bir görsellik olmasını sağlıyorum. Ve iç açıcı oluyor, iştah açıcı oluyor bu görseller. Gerçekten insanı mutlu ediyor. Yani hiç üşenmeyin, yapın. Gerçekten çok mutlu edici.
Bu şekilde hepsini sırayla sardım. Hamurum mayalanana kadar diğer işlemleri yapacağım. E, kahvaltı menüsünde bir de tavada e, çıtır patates yaptım. Şimdi peyniri de yapıyorum. E, peynirin de içerisine kekik, biber, defne yaprağı, tane karabiber, e, bol zeytinyağı ve sonunda da biraz da kekik ekliyorum. Çok güzel oluyor. Bunu hazırda alıyorlar dışarıdan. Hiç almanıza gerek yok. Normal her peynirle e, uygulanabilir bir tariftir. E, benim sayfamda tarifleri var. Evet, patatesimi de bu arada doğradım. Onda baharatlarını ekliyorum ve birkaç kaşık da ununu ekliyorum. Ondan sonra karıştırdım. Yarısını tavanın altına, yağladığım tavanın altına dizdim. Ortasına kaşar peyniri ve onun üzerine de tekrar kalan patatesleri diziyorum. Ve orta hararette pişiriyorum. Bu arada hamurum da mayalanmış oldu. Ben kahvaltılıkları hazırlarken. Evet, mayalanmış olan hamurumu tekrar bir yoğurup havasını alıyorum. O mayanın kokusunun çıkmasını sağladım biraz yoğurarak. Ve şimdi küçük küçük şöyle bezeler haline getiriyorum. Evet, bunları şöyle elimle biraz hafif uzatıp hepsini şu şekilde kenara alıyorum. Daha yapması pratik oluyor. on beş tane çıktı bu hamurdan. Hemen hemen şöyle altı bardağı, yani bir kiloya yakın bir un kullandım. on beş tane simit çıkardım. Yani büyüklükleri sizin e, isteğinize bağlı. E, ben çok büyük yapmadım. Tepsi, yani birkaç defa da pişirmem gerekiyordu. O yüzden e, biraz böyle orta büyüklükte yapmaya çalıştım simitlerimi. Şöyle elimizle uzatıyoruz. İkisini de eşit şekilde uzatıyoruz. Ve başlarını yapıştırıp sonra şu şekilde birbirine doluyoruz. Ve tekrar iki ucundan tutup iki ucunu birleştiriyoruz. Birbirine yapıştırıyoruz. Bu şekilde kenara alalım. Ve diğer e, simitlerimize de aynı işlemi uygulayalım. Uzatalım. Zaten çok hamur yumuşak ve güzel bir hamur olduğu için çok kolay oldu. Evet, bu şekilde uzatalım. Yani bir terapi gibi zaten hamurla uğraşmak gerçekten çok iyi geliyor. Hiç mutfaktan gerçekten korkmayın, yapabilir miyim demeyin, yeni yapanlar için söylüyorum. Cesaretli olun, mutlaka e, başarırsınız. Çünkü mutfak gerçekten mucizelerin olduğu bir yer ve e, <laughs> iştaha ve mideye hitap ettiği için sevilerek yapılan bir yer. Evet, diğerlerine de aynı işlemi uyguladım. <clears throat> Evet, birbirine doluyorum. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra şey hazırlayacağım.
Pekmezli su. Bir bardak suyun içerisine iki yemek kaşığı pekmez kullandım. Ve kavrulmuş susam almıştım. Ee, onu da bir tabağa koydum. Evet, bir bakayım patatesime pişmiş mi? Bu arada onu da e, çevireyim eğer altı pişmişse. Evet, pişmiş. Hı hı. Bir yandan da melemen yapıyorum ve patatesim de birazcık daha pişmesi gerekiyor. Evet, şimdi önce pekmezli suya batıralım. İyice sonra simide batıracağız. Yani susama, kavrulmuş susama. Hepsini şöyle arkalı önlü batırdık ve tepsime diziyorum. Evet, aynı bu şekilde batırıyoruz pekmezli suyumuza. Ve tekrar e, susamın içerisine batırıyoruz ve tepsiye diziyoruz. Çok güzel bir hamur oldu gerçekten. Yani simitte şaşmaz bir tariftir bu. Mutlaka deneyin. Ben susamın hepsini birden tabağa dökmüyorum. Çünkü hepsi ıslanınca yapışması zor oluyor. Ee, bitirdikten sonra tekrar döküyorum ki susamlarda israf olmasın. Evet, yaptık. Önceden ısıtılmış iki yüz kırk derece fırında e, orta yerde pişiriyoruz. Ve bu arada ben de patatesimi çevireyim. Patates kısık ateşte piştiği için ve biraz pişme süresi de uzun oluyor. Evet, şimdi çevirdim. Bayağı güzel çıtır olmuş. Biraz da öbürleri pişene kadar ve ben kahvaltıyı hazırlayana kadar altı da pişer ve melemen de yapacağım bu arada. Doğradım soğanlarını, biberlerini. Evet, simitlerimiz pişti. Mis gibi koktu gerçekten evin içi. Kahvaltıda simit çok güzel. Hele bir de ev yapımı oldu. Çocuklar uykuda. Bunun kokusuyla uyandılar bugün. Arkadaşları da evdeydi ve misafirim de gelecek. Evet, hazırladım. Şimdi size sofra e, düzenimi de göstereceğim. Arkadaşlar, benim videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açar, açarsanız eğer e, diğer videolarımdan da anında haberdar oluyorsunuz. E, beni Instagram'dan Marjinal Mutfak hesabımdan da takip edebilirsiniz. Günlük menülerimi ve e, hikayemi orada paylaşıyorum. Evet, patates çıtırtısına bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu.
Evet arkadaşlar, misafirlerim de merdivendeler, <laughs> yukarıya çıkmak üzereler. Onlar çıkmadan ben şöyle acele acele sofrayı çekip size göstermek istiyorum. Evet, simit başımızın tacı oldu sofrada. Harika görünüyor. Doku testi yapmadım. Onu da yapacağım biraz sonra. Şöyle bir oturalım masaya. İnşallah doku testi de yapacağım. Patatesimiz de yerini aldı. Ya elimden geldiği kadar şöyle iki saatin içinde bunları yapmaya çalıştım. Evet, tamı tamına iki, iki buçuk saatimi aldı. Simitle işte bekletme süresiyle ve bu kahvaltıyı hazırlamakla beraber. Evet, şimdi doku testi yapıyoruz. Harika olmuş. Misafirlerimden tam not aldı.
Oturacak mı?
Evet arkadaşlar, sizlerin hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.